Atatürk'ün hayatından hani dün bahsetmiştim ya, gittiği okullardan onu bir daha tekrar edeceğiz. Çünkü önemli bir konu, sıralaması da çok önemli. Şimdi Atatürk'ün gittiği okullar dediğimizde arkadaşlar
7 tane.
birçok okula gitmişti değil mi? O okulları bakalım tekrar edeceğiz.
7 tane.
Sonrasında milli mücadeleye başlayacağız, tamam mı? Şimdi Atatürk'ün ilk önce gittiği okulun adı neydi?
Mahalle Mektebi.
Evet. Kimin isteği üzerine gidiyordu?
Annesi.
Annesinin.
Annesinin isteği üzerine mahalle mektebine gidiyordu, değil mi? Daha sonra nereye gidiyordu?
Şemsi Efendi İlkokulu.
Evet, Şemsi Efendi.
Onu da babası istiyordu öyle.
Evet, Efendi ilk okuluna gidiyordu. Bu ikisi zaten ilkokul, mektebin eş anlamlısı okul biliyorsunuz. Burada karışan bir durum yok.
Mahalle okulu.
Şimdi bundan sonra nereye gidiyordu?
Selanik Mülkiye Rüştiyesi.
Değil mi? Ailesinin isteği üzerine Selanik
Selanik Mülkiye
Mülkiye
Rüştiyesi.
Rüştiyesi'ne gidiyordu.
İşte ortaokul.
Manastır Askeri Rüştiyesi sonra.
Aferin Çınar. Rüştiye ne demekti? Nereden aklımızda kalacaktı?
Ortaokul.
Ortaokul demekti. Buradan aklımızda kalacaktı sıralama, değil mi? Orta okuldu.
Manastır Askeri Rüştiyesi.
Sonra buradan sonra evet nereye gidiyordu? Selanik
Aman.
Askeri rüştiye.
Askeri Rüştiyesi'ne gidiyordu. Askeri Rüştiyesi. Peki rüştiye ne demekti tekrardan? Ortaokul demekti.
Ortaokul.
Önce nereye gidersin? İlkokula. Daha sonra nereye gidersin? Ortaokula. Peki ondan sonra nereye gidersin?
Lise.
Liseye. Lise neydi?
Manastır Askeri İdadisi.
Manastır.
Askeri İdadisi. İdadi lise oluyor değil mi?
Evet. Askeri İdadisi. Dün ne demiştim arkadaşlar? İdadi'de lise demek, lise olduğunu bilirseniz zaten ortaokuldan sonra liseye gittiğini biliyorduk değil mi? Peki buradan sonra nereye gidiyordu?
Harp Okulu.
Harp okuluna. Harp okuluna.
Harp.
Burası da ne olarak geçiyordu arkadaşlar?
Üniversite olarak.
Liseden sonra ne gelir?
Üniversite.
Üniversite. Şöyle ünlü yazayım, tamam mı?
Harp Akademisi.
En son olarak da nereye gidiyordu?
Harp Akademisi.
Aferin size, unutmamışsınız. Harp Akademisi.
Misi.
Akademi Üniversite.
Akademide üniversiteden sonra daha yüksek bir eğitim almak için oraya gidiyordu değil mi? Şimdi sıralaması mahalle mektebi, ilkokul, Şemsi Efendi buraya annesinin isteği üzerine, daha sonra babası burayı istiyor diye buraya gidiyordu. Sonrasında Rüştiye ne demekti? Ortaokuldu. Mülkiye Rüştiyesi'ne ailesinin isteği üzerine gidiyordu. Ama Atatürk her zaman ne istiyordu?
Asker olmak.
Asker olmak istiyordu. Asker olmak istediği için burayı bırakıyordu ve Selanik askeri, şurayı yanlış yazmışsın.
Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyordu. Burası da ortaokuldu. Ortaokuldan sonra nereye geçiliyordu? Liseye.
Lise.
Sonrasında Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyordu. İdadi de ne demekti? Lise demekti.
Lise.
Daha sonra Harp Okulu'na, daha sonra da Harp Akademisi'ne gidiyordu. Bu sıralama bizim için çok önemli. Sınavlarda da veya çözdüğümüz testlerde de sık sık karşımıza çıkacak. Şimdi şöyle bir durum var. Bilmemiz gereken bir de yıldız bilgi vardı. Atatürk'ün ilk görev yeri neresiydi arkadaşlar?
Trablusgarp.
Görev yeri diyorum. Şam'dı değil mi?
Şam.
Atatürk'ün ilk görev yeri Şam'dı. Peki Atatürk'ün ilk askeri başarısı ya da ilk aferin neresiydi?
Trablusgarp. Trablusgarp.
Trablusgarp'tı. Hatta bu Trablusgarp'taki başarısından dolayı Atatürk'e binbaşı ünvanı veriliyordu, tamam mı? Şimdi bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi başlıyoruz. Bizim eskiden ülkemizin adı Osmanlı Devleti'ydi.
Osmanlı Devleti.
Osmanlı Devleti'nin birçok toprağı vardı ve bu topraklarla birlikte herkes bu topraklara sahip olmak istiyordu. Bu kadar büyük bir devleti almak başkaları için zordu ama almak için elinden geleni yapıyorlardı. Bu yüzden ne oldu arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı başladı. Birinci Dünya Savaşı'na birçok ülke girdi. Peki bu Birinci Dünya Savaşı neden başladı? Avusturya Macaristan'ın veliahtı Ferdinand diye bir adam var. Bu Ferdinand Sırbistan'a bir gezi yapmak istiyor. Sırbistan'a gidiyor ve o gezide onu Sırp bir adam öldürüyor. Sırp adam öldürdüğü için de Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Peki Birinci Dünya Savaşı hangi tarihler arasında oldu? 1914 ile 1918 tarihleri arasında gerçekleşti ve koca 4 yıl sürdü.
1918. 18. 4 yıl.
Bu 4 yılda ne oldu? Bir sürü askerimizi kaybettik. Bir sürü şehit verdik. Peki bu Birinci Dünya Savaşı'na katılan devletler var, tamam mı? Ayrılıyorlar. Bu devletler neler? Şimdi size ondan bahsedeceğim. Burayı siliyorum. Sadece şu kısmı siliyorum. Bunu zaten oturttuk değil mi dünden beri?
Evet.
Şimdi iki tane devlet var, tamam mı? Beraber oldukları. Burası İtilaf Devletleri.
İtilaf.
İtilaf Devletleri. Burası da
İttifak.
İttifak Devletleri.
İttifak Devletleri.
Şimdi arkadaşlar İtilaf devletlerinde nereler var? İttifak devletlerinde nereler var? İtilaf devletlerinde İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya var.
Fransa, Rusya,
Yazalım hemen. İngiltere,
Fransa,
Fransa,
Rusya, Rusya,
Rusya,
Rusya
İtalya,
İtalya,
ve İtalya var. Peki arkadaşlar İttifak devletlerinde neler var?
Almanya,
Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan ve Osmanlı
Almanya, Avusturya,
Osmanlı Devleti,
Devleti var. Almanya, Avusturya, Macaristan,
Macaristan,
Osmanlı Devleti var. Osmanlı Devleti hatta sonradan katılıyor. Katılmak durumunda kalıyor, tamam mı? Osmanlı Devleti var ve son olarak bir de ne vardı? Bulgaristan vardı. Değil mi? Aslında bizim konumuz milli mücadele dönemi. Ama ben milli mücadeleden önce burayı anlatmayı istiyorum. Neden? Çünkü milli mücadelenin, o savaşların neden başladığını buraya bağlayarak devam ettireceğiz. Burayı bilmezseniz oraya da bağlamak daha zorlaşıyor. Söyle Zelda.
İtilaf Devleti'nde Yunanistan'da yok muydu?
Yok tatlım. O milli mücadelede başlıyor, tamam mı? Şimdi biz burada Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede savaştık, tamam mı? Birçok cephede savaşmamıza rağmen onlar da yenemedik. Sadece tek yendiğimiz bir cephe var. O da hangi cephe biliyor musunuz? Çanakkale cephesi.
Kale.
Çanakkale Savaşı. Şimdi Çanakkale Savaşı'nda burada bizi kim temsil etti? Orada kim vardı? Atatürk vardı. Hatta Atatürk'e orada bir ünvan geliyordu. Dün bahsetmiştim. Ne ünvanıydı? Anafartalar kahramanı. Atatürk orada ne diyordu? Çanakkale geçilemez diyordu. Geldikleri gibi giderler diyordu. Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum diyordu. Değil mi? Yani orada ne olursa olsun, canınız pahasına da olsun savaşacağız ve biz Çanakkale'yi geçirmeyeceğiz. Burası bizim olacak diyordu. Ve de dediği gibi oldu mu? Oldu değil mi? Söyle Yazar.
Öğretmenim hatta bu Çanakkale Savaşı niye çıktı söyleyeyim mi?
Söyle.
Öğretmenim bu İngiltere, Fransa ve İtalya bir oluyor.
Ha.
Hani Rusya Türkiye'nin gerisinde ya. Bu üç devlet bir oluyor. Diyor ki Çanakkale Boğazı'ndan geçip İstanbul'da geçip Rusya'ya yardım götürelim diyorlar. Ama Atatürk buna izin vermiyor.
Evet, buna izin vermiyor. Haklısın. Bu savaşlar oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna gelindi. Şimdi şunu bilmeniz gerekiyor ki her savaşın sonunda bir anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşmayla birlikte diyorlar ki ateşi keselim.
Kes.
Yani biz barışalım. Artık ateş kesilsin diyor. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda da çok önemli bir anlaşma imzalıyorlar. Bu anlaşmanın ismi ise Mondros Ateşkes
Mondros.
Ateşkes Antlaşması.
Antlaşması. Ateşi kes, tamam mı? Ateşkes Antlaşması.
Ateş K oldu.
Ateşkes Antlaşması. Şimdi peki burada ne söylüyorlar? Bu anlaşma bizim için iyi mi? Bizim lehimize mi? Aleyhimize mi? Aleyhimize ise kötü, lehimize ise iyi. Söyleyemedim. Ha?
Aleyhimize.
Bu bizim aleyhimize. Evet, çok doğru diyorsun. Neden aleyhimize? Çünkü aslında burada bizim istemediğimiz şeyler oluyor. Diyor ki bu anlaşmanın maddelerine göre askerler, yani düşman askerler istediği zaman ülkemizi işgal edebilecek. Sizce bu güzel bir şey mi?
Hayır.
Hayır, değil mi? İstediği zaman bizim ülkemizi işgal edebilecekse bizim lehimize olur mu? Hayır, olmaz. Aleyhimize olur ve bu bizim için çok kötü bir durumdur. İstediği zaman ne yapabilecek? Ordularımızı dağıtabilecek. Ordularımızı dağıtabilecek. Bu güzel bir şey mi peki? Hayır, değil.
Hayır.
Burada ne diyor? Sizin tüm ulaşım araçlarınızı, silahlarınızı elinizden alacağız diyor. Yani hiçbir şekilde haberleşemeyeceksiniz. Silahlarınız olmayacak. Silahsız savaşılabilir mi? Savaşamayacaksınız diyor. Ve aynı zamanda Çanakkale'ye geçilmez dedik ya. Çanakkale Boğazı'nın kontrolü de bizim elimizde olacak diyor. O zaman bizim burada çıkarımız olan hiçbir durum var mı? Yok. Atatürk de diyor ki diyor bizim çıkarımıza olan hiçbir durum yok diyor. Biz burada ne yapacağız diyor. Sıkıntı diyor. Sonrasında bu ülkenin içerisinde karışıklıklar meydana gelmeye başlıyor. İstanbul hükümeti ve o devletlerde diyor ki ya oraya sen Anadolu'ya birini gönder, bir komutanını gönder, bu örgütlenmeleri çökersin, geriye püskürsün diyor. Atatürk'ü seçiyorlar bunun içinde. Tabii o zamanlar Atatürk yok. Ne diyorlar ona? Mustafa Kemal Paşa diyorlar. Neden? Çünkü soyadı kanunu Atatürk getiriyor ya. O zamanlar Mustafa Kemal Paşa gitsin diyorlar. Mustafa Kemal Paşa'nın da bu hoşuna gidiyor. Benim diyor milletim diyor bağımsızlığını ilan edecek diyor. Kendi topraklarını kazanacak diyor. Biz kimsenin boyunduruğu altında yaşamayacağız diyor. Sonra gidiyor. Gittikten sonra da alttan alttan örgütlenmeleri başlatıyor. Tabii o zamanlar bizim farklı farklı cephelerimiz var. Farklı farklı cephelerde savaşan kişiler var. Orada bizim Güney cephemiz var.
Batı cephemiz var ve Doğu cephemiz var. Bir yandan doğudan Ermeniler bize saldırıyor. Batıdan Yunanlar saldırıyor. Güneyden de Fransızlar, Ermeniler birlikte. Ama biz Fransızlar olarak bilelim. Fransızlar bize saldırıyorlar. Tamam mı? O sırada da Atatürk buna zaten dayanamıyor. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıyor. Neyle çıkıyor?
Bandırma.
Bandırma vapuruyla çıkıyor. Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışıyla milli mücadeleyi başlatmış oluyor. Milli mücadeleyi başlatıyor ve ne yapıyor? Oralarda kongreler düzenletiyor. Şimdi bunun sıralaması çok önemli. Tamam mı? Dün de bahsetmiştim. Hatta size demiştim ki Havva, Amasya elmasını sevdi demiştim, değil mi? Buralar nelerdi arkadaşlar? İlk olarak nereye gidiyordu?
Havza.
Havza'ya. Burada ne yapıyordu? Bir genelge düzenliyordu, değil mi? Havza genelgesi. Bunu ayrıntılı bir şekilde ilerleyeceğiz, işleyeceğiz. Neler yapmışlar anlatacağız. Peki daha sonra nereye gidiyordu?
Amasya.
Amasya'ya gidiyordu ve burada da bir genelge düzenliyordu. Daha sonra ne yapıyordu?
Erzurum.
Erzurum Kongresi'ni düzenliyordu. En sonunda da ne yapıyordu?
Sivas'ta.
Sivas Kongresi'ni düzenliyordu. Peki bunu neden buralarda yapıyor? Çünkü biraz önce söyledim. Doğudan bize Ermeniler saldırıyor. Güneyden bize Fransızlar saldırıyor. Batıdan bize Yunanlar saldırıyor. Ne yapıyor? Türkiye'nin iç bölgeleri sadece kalıyor güvenilir bir şekilde. O yüzden buralarda örgütler kurup, yani örgüt dediğim kötü olarak demiyorum. Beraber birleşiyorlar Türk halkı ve bu kongreleri belli başlı adı belli olan insanlarla birlikte bu kongreleri düzenliyorlar. Söyle yazar.
Öğretmenim hani siz 19 Mayıs 1919'da çıkıyor dediniz ya.
Hı hı.
Öğretmenim o 16 Mayıs 1919'da çıkmıyor mu?
Hayır.
Sonra 19 Mayıs 1919'da Samsun'a gelmiyor mu?
Yani şöyle, biz o kadar detaylı bilmemize gerek yok. 19 Mayıs 1919'da milli mücadeleyi başlattı dersek daha iyi olur. Çünkü kafa karıştırmaya gerek yok, tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi buralarda ne yapıyor? Kongreler düzenliyor. Aynı zamanda tabii ki diğer cephelerde de savaşlar olmaya devam ediyor. Tabii bizim Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ordularımız, askerlerimizin çoğu şehit olduğu için azalıyorlar. Düzenli ordu yok. Tamam mı? Güney cephesinde bizi düzenli ordu olmadığı için halk örgütleniyor ve örgütlenerek bir grup oluşturuyor. Onlar temsil ediyor. O grubun adı da çok önemli. O grubun adı ne peki? Kuvayi Milliye. Bu da karşımıza çok çıkar, unutmayın. Güney cephesinde bizi kim temsil etmiş? Kuvayi Milliye Birlikleri. Tamam mı? Burada bizi onlar temsil ediyor. Ve tabii ki de bizim öne çıkan Halkımızdan kahramanlarımız var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Sadece küçük bir bahsedeyim. Kim var? Seyit Onbaşı var. Ne yapıyordu? 215 kiloluk mermiyi can havliyle kaldırıyor ve büyük katkı sağlıyor. Halide Edip adı var. Nene Hatun. Bu gibi halk kahramanlarımız da var. Daha ayrıntılı işleyeceğiz. Peki Doğu cephesinde bir düzenli ordu var. Doğu cephesindeki düzenli ordunun komutanı da çok önemli bizim için.
Kazım Karabekir.
Bu kim? Evet, dün de söylemiştim. Kazım Karabekir, değil mi?
Karabekir.
Burada da bizi Kazım Karabekir önderliğinde düzenli ordumuz temsil ediyor. En çok aktif olan, çok olayın olduğu, yani savaşın olduğu cephe var. Bu da Batı cephesi. Batı cephesinde tam 5 tane savaşımız olacak, tamam mı? Bunlar da çok önemli. Peki bizim bu 5 savaşımız ne? Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı, dün bahsetmiştim. Kütahya Eskişehir Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz, tamam mı? Şimdi Batı'da Yunanlılar bize saldırıyor sürekli. En güzel yerlerimiz, Türkiye'mizin her yeri güzel ama Ege tarafında, Batı tarafında değil mi? Yunanlılar saldırmak istiyor. Biz diyor Türkiye'yi alalım diyor. Orada da bir olay oluyor. Olayda ilk kurşunu sıkan adam var. Bu da çok önemli. Gazeteci Hasan Tahsin.
Hasan Tahsin.
Tamam mı? Yazalım onu da.
Gazeteci Hasan Tahsin.
Gazeteci Hasan Tahsin. Yunanlılar geliyor, ateş açıyorlar. Sonra ilk ateşi, ilk kurşunu gazeteci Hasan Tahsin sıkıyor. İki el ateş ediyor. Sonrasında ona da karşıdan Yunanlar ateş ediyor. Sonra mermilerin azaldığını, bittiğini görüyor ve gazeteci Hasan Tahsin orada şehit ediliyor. Ama ilk kurşunumuzu kim sıkmıştır? Gazeteci Hasan Tahsin sıkmıştır.
Hasan Tahsin.
Sonra Batı cephesinde Birinci İnönü Savaşı oluyor ilk olarak. Birinci İnönü Savaşı'nda Yunanlar geliyorlar ve bize saldırıyorlar, tamam mı? Saldırdıktan sonra bu savaşı, Birinci İnönü Savaşı'nı kaybediyorlar. Kaybediyorlar ama kaybetmekle kalıyorlar mı peki? Hayır, kalmıyorlar. Ne yapıyor? Düzenli ordunun ilk başarısı olduğu için yine de bunu kabul etmek istemiyorlar. Kabul etmiyorlar ama yeniliyorlar. Bu Birinci İnönü Savaşı'nın sonunda da Sovyet Rusya Moskova Anlaşması imzalanıyor. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum, tamam mı? Sonra biz diyorlar kaybedemeyiz. Hayır olmaz diyorlar. İkinci İnönü Savaşı'nı açıyorlar. İkinci İnönü Savaşı'nda da Yunanlılar bize ne yapıyorlar? Saldırıyorlar. Ama bu savaşı da kaybediyorlar. İtalyanlar da Anadolu'dan biz çekilelim diyorlar. Oldu mu? Olmadı. Yine vazgeçmiyorlar.
Sonra bir savaş daha açıyorlar. Bu da ne oluyor? Kütahya Eskişehir Savaşı oluyor.
Şehir.
Unutmayın arkadaşlar, bu 5 savaştan sadece biz Kütahya Eskişehir Savaşı'nı kaybediyoruz. Çünkü neden? Birinci Dünya Savaşı'ndan beri zaten savaşıyoruz. Cephelerde de savaşıyoruz. İki savaş olmuş üst üstüne. Zaten askerimiz yenik düşmüş. Giysisi kalmamış, yiyeceği kalmamış, silah cephanesi kalmamış, hiçbir şeyi kalmamış. Doğal olarak yenik düşmesi, bitap düşmesi normal değil mi? Normal. Bu savaşı kaybediyoruz. Bu savaşı kaybedince hemen bir emir çıkarılıyor. Bak bu emir de çok önemli. Bu da karşınıza çıkar. Bu emirin adı da ne biliyor musunuz? Tekalifi. Dün bahsetmiştim. Tekalifi Milliye emirleri. Bu emirler de bize diyor ki, yani halka diyor bize dedi. Elinizde ne var ne yok diyor, askerimize vereceksiniz diyor. Bu vatan hepimizin diyor. Hep beraber savaşıyoruz, hep beraber ilerliyoruz. Birlik olmamız lazım diyor. Tabii bizim halkımız durur mu? Durmaz. Değil mi? Ne yapıyor? Tabii diyor. Yiyeceklerini veriyorlar, giyeceklerini veriyorlar, silahlarını veriyorlar, cephanelerini veriyorlar. Bu savaşın sonunda. O arada bir dinleniyoruz, tamam mı birazcık ve toparlanıyoruz. Yunan askeri de diyor ki zaten diyor biz yendik diyor. Artık diyor hiçbir şeyler ellerinde kalmadı diyor. Yiyecek, içecek, cephane hiçbir şey. Biz bir daha diyor saldıralım diyor. Bir daha saldırıyorlar ve bir daha saldırdıklarında da bu savaşın adı da ne oluyor biliyor musunuz? Sakarya Meydan Savaşı oluyor. Asker ve silah bakımından çok üstün olan Yunanlılar bu savaşta yeneceklerini düşünürken yine yeniliyorlar. Yani kim kazanıyor? Bizim Türk halkımız kazanıyor. Peki burada Birinci ve İkinci İnönü Savaşı'nda İsmet İnönü komutanlıkta ama Sakarya Meydan Muharebesi'nde peki kim? Başta Mustafa Kemal Atatürk komutanlığında yönetiliyor, tamam mı? Ve Mustafa Kemal Atatürk bu savaşı kazandığı için Gazi unvanında Mareşallik unvanına yükseliyor. Tamam mı? Çünkü çok güzel bir başarı elde etti. Türk halkı, Türk askerleri ve Atatürk, tamam mı? Sonrasında en son olarak da bu Yunanlılar nedir, ne değildir bilmiyorum ama yine pes etmiyorlar. Biz yine bir savaşalım diyorlar. Ve sonunda Başkomutanlık Meydan Muharebesi savaşı açılıyor, tamam mı? Bu savaşta 30 Ağustos 1922'de oluyor. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Savaşı ile ordumuz son kez şanlı bir zafer kazanıyor. Yunanlılar da artık diyor ki yani 5 savaş olmuş, tamam diyor. Biz artık kesin yenilgiye uğradık diyor. Daha savaş açamayız diyor. Sonunda yenilgiyi, mağlubiyeti ne yapıyorlar? Kabul ediyorlar.
Bu sırada da hani her savaş bittiğinde sonunda bir anlaşma oluyordu ya. Bu anlaşmada ne oluyor? Mudanya Ateşkes Anlaşması oluyor. Bu anlaşma ile İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmış oluyor. Ve bu anlaşma ile siyasi ve askeri başarı kazandığımız kesinlikle ortaya çıkıyor. Hani bizim bir Osmanlı Devletimiz vardı ya, Osmanlı Devleti tamamen bitiyor. Çünkü niye? Türkiye Cumhuriyeti geliyor. Daha TBMM'nin açılışını falan anlatacağım. Tabii o sıra açılıyor, kuruluyor. Çünkü neden kuruluyor? O zamanlar TBMM binası yıkılıyor. O yüzden açılmak zorunda kalıyor. Hatta Ankara'ya gittik ya. Ankara'ya gittiğimde bir tane hatta bir dizi var. Geçmişe giden bir dizi. Kendimi sanki o dizideymiş gibi hissettim. Pera Palas'ta diye. Atatürk'ün zamanına giden bir dizi var. Biliyor musunuz? Bilen var mı?
Evet.
Ben
Ben.
Orada hep Atatürk'ün zamanına gidiyor ya.
izlemiştim.
Gözlerimi kapattım o eski mecliste. Ya dedim, hatta duygulandım, öyle ağlayasım geldi. Atatürk buralarda gezmiş dedim. Toplantılar yapmış dedim. Ülkemizi dedim kazanmak için ne çok dedim kanlar dökülmüş. Ama kazanmışlar ve bu binayı kurabilmişler dedim. Çok duygulandım. Siz duygulandınız mı? <laughs> Çınar.
Çınar.
<laughs> Yani bu şekilde bizim aslında ülkemizi kazanmamız çok da kolay olmuyor. O yüzden milli mücadele dönemi bizim için çok çok önemli. Demin şunu söyledim mi? Dün söylemiştim. Doğu cephesi de bittiğinde, oradaki savaşlar da bittiğinde bir anlaşma var orada da. Onları tek tek yazmamız lazım ve ara tatilde çalışmamız lazım. Gümrü Anlaşması ile bitiyor. Güney cephesi de neyle bitiyor? Ankara Anlaşması ile bitiyor. Peki Batı cephesi neyle bitiyor? Mudanya Ateşkes Anlaşması ile bitiyor. Aslında hatta bununla alakalı da böyle bir şarkı, böyle bir şey yaparız. Burada söyleriz. Aklınızda kalır, onu da çalışırsınız, tamam mı? Eğer yetiştirebilirsek. Yani biz bu ülkeyi kolaylıkla kazanmadık. Çok zor şartlardan geçtik. Çok zor durumlar yaşadık. Ama biz ne yaptık? Bu ülkeyi kazandık.